Bu ayrı, bu kimin bilmiyorum.
Kilo kaç tane sen?
Bana gelme ya. Bunlara koyar.
Fırına biberlerimi getirdim. E, fırında biberlerim pişerken ben de bu arada hani fırın yanındaki bu kitaplarımı kitapları gördüm. Baktım güzel gözüküyorlar. E, alıp bir tanesini merak ettim. Bir okumak istedim.
Fırına şey verdik. Ekmek üstü peynir, bir de patlıcan, biber. Adıyaman'ın böyle geriye dönük bir geleneği yani sabahleyin biber pişirmek hoş olur. Onu beklerken de fırının kenarındaki kütüphanelikten herhangi bir kitap seçtik. Sıkılmayalım diye kitap okumaya çalışıyoruz. Mehmet Akif'i e, eski günlerinden Mehmet Akif'in Safahat. Çıktı mı biberlerimiz? Az mı kaldı?
Bu önce deprem sonrası oluşturulan bir etkinlik oldu. Çocuklar üzerindeki depremin etkilerini azaltmak, onları daha kitap okumaya aşılandırmak. Biliyorsunuz toplumumuzda kitap okuma alışkanlığı çok düşük düzeyde. İşte gelecek nesillere en azından buna e, şey olarak yani kitap alışkanlığını arttırmamız gerekir. İşte gelen çocuklar burada e, boş boş oturup e, yani olumsuz düşüncelere kapılmamak için kitapla haşır neşir olmak, onları okuyup onlardan bilgi istifade etmek.
Ee, arkadaşlar sayesinde bir öğretmen arkadaşımız var. Onların öncülüğünde bu programı oluşturduk. Amacımız deprem sonrası <clears throat> çocuklarımızın yanlış yollara girmemesi, kaynaşmaları, kitaplardan istifade etmeleri. Bu doğrultuda bu planlamayı yaptık ve e, gelen arkadaşlarımız kitaplarını okuduktan sonra tekrar okuyup yerine koyuyorlar. İsteyenler tekrar getirebiliyor.
Burada kitap okuyorum. Burada ekmeğimizi almaya geldiğimizde kitap okuyoruz. Buradan sonra da gidip Kur'an kursuna gideceğim.